Arkadaşlar Ece, Aleyna ve Bilge'nin kıyafet dükkanına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece, hoş bulduk. Allah, bugün neler yapıyoruz?
Arkadaşlar ben Aleyna ve Bilge güzel bir kıyafet ve ayakkabı dükkanı açtık. Ve bugün burada kıyafet, ayakkabı falan satıp para kazanmaya çalışacağız.
Tamam Ece, sen direkt şeye geç. Sen direkt kasaya geç.
Ben neden bunu buraya koyamıyorum?
Kasaya geç Ece, kasa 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 kasa.
Tamam. Dur şu
Kızım orası ayakkabı
Ben neden bunu buraya
elimdeki şuraya
yeri.
koyayım?
bırakayım.
<laughs> Bilge, Bilge gel.
Ben bunu nereye koyacağım?
Buralara bak, buralara asmak için.
Ha, tamam.
Koş, müşteri gelmiş. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Sigma Girl.
He, tamam. Bilge sen kıyafetleri koy, ben ayakkabıları koyayım kızım.
Hı.
Tamam.
Hop.
Şunu nereye koyacağım?
Gördüğünüz gibi çok müşteri geliyor arkadaşlar.
Çok müşteri. Ece, müşterilere yetişebilecek misin? He?
Ben hiçbir şey yapmıyorum ki, ben sadece burada duruyorum.
Ece bir şey diyeceğim. E, paralar birikince bak şuraları alman gerekiyor. Büyütmemiz lazım dükkanı.
Evet.
Aa, birisi düştü. Beyefendi iyi misiniz?
<laughs>
İyi misiniz beyefendi?
ee, şimdi hangisini açayım?
<laughs> Ay Allah'ım.
En az bu. dört yüz doksan yedi para istiyor.
Tamam, kaç
Anne sen
Şöyle.
paran varsa.
ayakkabıları yap.
dört yüz otuz üç var. iki üç tane daha yapayım.
Tamam kızım. Ay şu taraftaki ayakkabıları hiç koymamışız. Orada da bir sürü ayakkabıcı bekliyor.
Arkadaşlar bu arada Nike logosu. Bakın.
<laughs> Biz o zaman ona Zike diyelim, tamam mı?
Nike üstüne Nike. Biz ona Arıgiller, Arıgiller like. Arıgiller kayk. Arıgiller kayk.
<laughs> Hiç olmadı. <laughs> Neyse.
Ay hiç olmadı. Arıgiller donat çok güzel olmuştu.
Evet. Tamam, bizim şeyimizin, Nike'ımızın adı Zike.
Nike Jordan Zike.
Tamam mı?
Zike yerine hoş geldin.
Zike Jordan, Nike Jordan. Evet hadi.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi.
Zike Jordan var ya, zaten Nike'ın üstüne bir tane Nike çekmişler arkadaşlar.
Evet.
Öyle böyle bir şey.
Ha.
Şimdi ben bir yer açacağım.
Ece, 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 Ece. Çabuk, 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 çabuk.
İki saniye bekletiyorum kasadakileri. dört yüz doksan sekiz param var.
Çabuk, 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 çabuk. Paralara bak. Oradan paraları toparlayabilirsin.
Şöyle.
Bak şey istiyor. Kasacı, kasacı bekliyorlar seni. Bilge yerleştirdin mi kıyafetleri?
Dur şey alıyorum.
Yerleştirdim de e, almıyorlar.
Tamam, alırlar, alırlar, alırlar.
Aha burada kıyafet değiştirme yeri geldi.
Kasada biriktiler.
Bu elimdekileri nereye atacağım?
Oo çok iyi. Ece. Ee, çöp galiba. Bakayım. Neredeki çöp?
Beyefendi iyi misiniz? Niye de
Aha
Çöp burada Ece.
düştünüz?
şurada evet.
Eğer çöpse burada. Heh.
Neyse elimdekiyle de çalışabiliyorum.
Tamam. Ece çabuk ol. Ece çabuk ol. Çabuk ol.
Ben burada duruyorum. Bekleyin hemen şöyle. Buyurun, bir Zike tişörtü almışsınız.
Tamam.
Yeşil bir Zike tişörtü.
Ee, bunu, bu nuplar neden düşüyor takla atarak düşüyorlar?
Saf ya bunlar. <laughs> Ya da ne yapıyorlar?
Bir Zike.
Ağlıyorlar mı? Gülüyorlar mı? Heh. Bilge koş.
Orada bir şey var. Müşteriler takılıyor ona.
Aa, orayı temizlemek mi lazım?
Yok hayır, bence orada bence N P C'lerin takıldığı bir şey var.
He, saf bunlar ya. Saf mısınız N P C'ler?
Her N P C takılıyor. Ayakkabı seçiminiz çok güzel beyefendi. Oo, bu da hiç fena değil.
Tamam, ben ayakkabıları oldu. Bilge kıyafetler boşalmış Bilge. Kıyafetleri yetiştir.
Aha, tamam.
Kıyafetler boşalmış.
Şöyle çok iyi, çok güzel.
Dur şuraya koyayım, bir sürü insan bekliyor.
Çabuk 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 doldur.
Ama
Çabuk çabuk çabuk.
Aha şurada bedava yirmi para geldi.
Hemen al onu. Hemen al Ece.
Oh my god.
abla çöpleri bıraksana.
Evet, çöpleri bıraktım.
Ece sen kasalar şeyle ilgilen. Kasayı hiç boş bırakma.
Elimdeki çöpleri bırakıp bedava parayı aldım.
Oo süpersin. Heh, tamam. Ben Bilge'ye kıyafetlere yardım edeyim çünkü kıyafetler çok şey e, yetersiz bırakmış Bilge.
Aa.
Bilge niye kıyafetleri takip etmedin Bilge? Heh, bak şurası bomboş. Adam bakıyor bakıyor alamıyor işte. Bilge nerede?
Başka yere baksın o zaman.
Bilge.
Hmm.
Heh.
Ay arkadaşlar.
Hı.
Yaz tatiline çok az kaldı ya.
Evet, hazır mısınız arkadaşlar yaz tatiline?
Yaz tatilinin ben bir an önce gelmesini istiyorum. Yaz tatili geldiğinde de zamanın du- zamanın durmasını istiyorum gerçekten. Yılda bir kere geliyor.
Evet.
Yani arkadaşlar yılda beş defa falan olmasını istiyorum ben yaz
Hı.
Şu kaç Robux bu arada?
tatilinin.
Kaç Robux?
O kaç Robux?
Evet.
üç yüz Robux.
Oo, çabuk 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 kıyafetler yetiştirelim Bilge.
Allah paralı paralı.
Paralara bak Aleyna, kule oldu.
Ece çok iyi para kazandık ha. Süperiz.
<laughs>
Bak burada yedi yüz açılacak bir yer var.
Şurada bir tane adam bir yeri temizlemenizi istiyor. Bakın geçemiyor bak bak. Aleyna.
Ama nasıl temizleyeceğiz? Temizlikçi şey yok ki. Buradan temizlikçi alabiliyor muyuz? Tişört satıcısı.
Hayır. Hiçbir şey almıyorsun. Gidiyorsun çöpü eline alıyorsun koyuyorsun.
Tamam. Hemen temizleyelim efendim. Hemen temizleyelim efendim.
Aha bak Bilge temizledi, adam geçebildi, gördün mü?
Ben süpüreyim.
Aa çok iyi. Aa temiz diyor. Tamam ben de temizledim. Bilge koş kızım şeyleri yetiştir. Ayakkabılar boşalmış mı? Biraz ayakkabı koyalım. Oo şurada da ayakkabılar boş. Ece ne para kazandık be.
Arkadaşlar bu arada eğer yaz tatilinde yapmak istediğiniz planlarınız varsa lütfen yorumlara yazın. Birlikte böyle yazışalım yorumlarda. Ben sizlerle yazışmayı çok seviyorum. Birlikte böyle yazışalım, yorumlarınıza da ben kalp atayım böyle.
Çok iyi olur Ece. Bakalım herkes ne yapmak istiyor.
Hop evet.
Mesela ben deniz tatiline gitmek istiyorum.
Abla artık şu paralarını alsana.
Arkadaşlar atın.
Kaç bin olacak?
Bekle hepsi gitsin. Atıyorum arkadaşlar, yazabilirsiniz. Ben mesela yaz tatilinde şu şu yere gitmek istiyorum. Orada güzel bir deniz tatili, havuz tatili, aquapark e, tatili yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ben yaz tatilini seviyorum çünkü okul yok.
Oo. Evet ya. Hoppa.
Ben bunları çöpe atıyorum.
Dolduralım.
Ayakkabıları çöpe attım çünkü yer yok.
Bilge şu şeyi atar mısın?
Olsun Bilge.
Bak şu adamların olduğu yerde yine bak çöp birikmiş.
Bilge çöp var. Çöp çöp çöp.
O çöpleri Bilge toplasın.
Çöp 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 çöp.
Aleyna da yedek kıyafetleri yerleştirsin.
Tamam. Ece paraya bak.
Paralara bakın.
Paraları doldur Ece.
Zenginiz.
Zengin olduk. Hadi şeyleri aç Ece. Paraları al da yeni yerleri aç.
Alıyorum. Bakalım ne kadar uzun sürecek. Hala alıyorum Aleyna.
Tamam ben her yeri doldurdum.
Hala alıyorum.
Aa, alması yavaş yavaş mı?
Bu noplar gerçekten saf bu arada.
Aleyna bana bak.
<laughs> Adı üstünde noob. Bakayım. Ha, gördüm bayağı hızlı alıyorsun.
İçindeyim paranın. Bak bak bak. Paranın içindeyim.
Evet evet Ece. Resmen para, parada yüzüyorsun Ece.
Hop, belli olmaya başladım.
Ne kadar çok müşteri geldi ya. Heh.
dört yüz seksen altı param oldu. Şunları da alayım.
Oh.
beş yüz.
Şuradaki ne?
Bunları da alayım.
Burası boşalmamış. Heh. Tamam.
Tamam, beş yüz altmış altı. Birazcık daha şurada dur, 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 durayım.
Hı. Ece, Ece, Ece çabuk olman lazım.
Durayım.
Evet hadi ya, paralar bir an önce gelsin.
Kim? Heh, şurada boşalmış.
beş yüz altmış altı param var.
Bilge ben bütün ayakkabıları koydum.
Hmm.
Kıyafet, kıyafet, kıyafet koyalım. Kıyafetler eksildi mi? Bakayım. Oo, çok eksilmiş.
Evet, hiç çöp yok ki.
Heh, tamam kıyafetleri koyalım.
Çöp yoksa sen de anneye yardım et.
Tamam.
Kıyafetleri koyalım Bilge. Gel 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 gel. Kıyafet.
Oh my god.
Ece açılacak bir yer var mı? O paralarla aç bir yerleri.
Koyuyorum. Koyuyorum.
Biraz daha para lazım.
Koydum.
Tamam.
Tamam. Şimdi koyacağım.
Tamam.
Koydum. Ayakkabıyı da koydum.
Bilge, o kıyafetleri oradaki askılara asacaksın.
Eksiklere bak.
Ha.
Evet Bilge bak bak bak. Burada şey var Bilge, boş ayakkabılık var.
Kıyafet de dolmuş.
Heh. Ben doldurdum, ben doldurdum.
E başka yerlerdeki
O yüzden çöpe atıyorum.
Evet çöpe atmana gerek yok.
Çöpe atacağım.
Atma bekle, para kaybederiz.
Attım.
para kaybediyoruz seni seçen.
Benim de elimde var.
<laughs>
Tamam. Bilge ayakkabıları yerleştir bak kızım. Burada bir tane eksik var. Bu tarafta eksik var.
Aa, çöp.
Koş.
Çöp var benim elimde şu an.
Ya noob'lara bakar mısınız?
Tamam.
Bitmiyorlar.
Şöyle. Şöyle.
Nuplar her geldiğinde takla atıyor. Bir gidiyorlar bir takla atıyorlar. Bir geliyorlar takla atıyorlar.
Tık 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 tık.
Hadi hızlı olmam lazım.
Tamam. Ece daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Biz yetiştiriyoruz senin için her şeyi.
Bu adam ne yapıyor?
Bak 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 bak. Bizi de görüyorsun değil mi?
Bu adam ne yapıyor bu arada?
Evet, kendisi yapıyor. Ben yapabilirsem ben daha hızlı yaparım ama bak kendisi yapıyor.
Evet. Bilge o adam bizim biten kıyafetlerimizi getiriyor.
Ha.
Evet.
Oh my god.
Koşma falan var mı? Varmış ama Robux'um yok.
<laughs> Evet çok Robux istiyor.
Oo. Bence arkadaşlar
Şöyle.
Ben biraz kendi dükkanımı şey yapacağım.
ya şu şey var ya, bakın şey açabiliyorum. Bence bu paraları alınca şey açabileceğim. Şu adamın da siparişini alayım. Ha. Şimdi e, şu yeni giyinme kabini geldi ya. Bence bir tane daha giyinme kabini açabiliyorum. Sizce o bir tane daha giyinme kabinini mi açayım yoksa yedi yüz paraya farklı şurada bir şey var, onu mu açayım?
Evet aç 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 aç.
yedi yüz paralı olanı aç. Giyinme kabinimiz var. Oradaki ne acaba yedi yüz paralı olan?
Bu ne acaba?
Şöyle.
Açıyorum. Tüm paralarım gözümün önünde yok oluyor.
Aç bakalım. Aç bakalım ne çıkacak? Hop.
Beni bekle abla, beni bekle.
yirmi o. Ana kıyafetçi çıktı.
Şaka gibi.
Neyse daha çok para kazanırız.
Daha çok müşteri gelir.
Şöyle arka... Evet haydi bakalım. Bilge koş.
Ben burada durayım.
Ablam bir sürü şey aldı.
Sonuçta burada bulunduğum zaman arkadaşlar istediğim kadar para gelebiliyor yani.
Kıyafetleri yetiştirelim.
Çok müşteri var sonuçta. Biz sizlerle bir sohbet edelim.
Evet.
Hmm.
E, Ece ayrıca da bizi de gör tamam mı? Bak ne güzel yapıyoruz.
Evet.
Şimdi şöyle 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 şöyle.
Alıyorum paraları.
Siz kasaya bakamıyor musunuz?
Paraları alıyorum.
Bilge gel bakayım, bir kasada dur.
Kasaya bakamıyoruz biz.
Yapabiliyorum.
Bakayım.
Aa, yok.
Yapamıyor.
Bilge kasaya bakamıyor.
Şöyle. Allah! Düştüm ben de. Heh. Şöyle.
Arkadaşlar kuyruk o kadar fazla var ki böyle bir kuyrukta sizler olsanız yani.
<laughs> Yetişemiyoruz. <laughs> Zengin olduk zengin.
Bilge şurayı temizle. Aa, bak orada birisi giremiyor.
Hop. Zengin olduk Ece.
Evet, şuradaki kabini açacağım. Ama bayağı bir para biriktirmem gerekiyor.
Kabin kaç paraydı? Ben senin için her şeyi taşıyorum. Her şeyi taşıyorum kanka.
Evet.
Bilge taşı.
Ya keşke sizler de burada kasiyer olarak durabilirsiniz.
Evet.
Kasiyer üç yüz Robux istiyor arkadaşlar. Yok ya, daha neler.
Evet ya çok pahalı.
Onun yerine yani kıyafet alırım ben arkadaşlar kendi üstüme.
Şöyle. Tık tık. Tık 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 tık. Bence de.
Arkadaşlar ben şimdi anladım. Noob'lar birbirlerine çarpınca takla atıyorlar.
<laughs> Bir şey diyeceğim Ece.
<laughs>
Yaz kombini yapalım mı? Sorsana arkadaşlara.
Ay evet, yaz kombini yapalım mı arkadaşlar?
Para şeyle Robux'la. iki bin yirmi beş yaz kombini.
iki bin yirmi beş. Benim iki bin yirmi dört falan var böyle yeşilli dinozorlu falan.
Abla, abla bir yerde çöp var mı?
Hmm, evet var.
Bakayım. Koş koş koş.
Nerede?
Kabinin önünde.
Kabinin önünde var.
Hı.
Koş Bilge.
Tamam. Alamıyor bu.
Alırsın alırsın.
Heh, al, aldım.
Heh, tamam.
Amma çabuk
Arkadaşlar.
Abla.
tüketiyorlar ya. Heh.
Evet.
Ab, abla şuraya gelsene bir.
Heh.
Buraya gelir misin bir?
Ne oldu?
Gelir misin? Koş.
Şunu alsam param bitebilir bak şu.
Evet. Bilge bak burada da çöp var. Çöpleri al. Benim kasiyer olmam gerekiyor. Kasiyer, kasiyer, kasiyer. Arkadaşlar iki bin yirmi beşe yaz avatarı yapın. Bakın nasıl yapın biliyor musunuz? Şimdi size yaz saatinizde ne yapın diye sorduk ya mesela. Şey yazın. Evet işte yaz saatinde şunu bunu yapacağım. Ve bence hani mesela ve bence yaz avatarı yapabilirsiniz gibi böyle. Veya daha fazla böyle birkaç tane yorum da atabilirsiniz.
Hı.
Tek bir yorumda da yazabilirsiniz. Birkaç tane karışmasın diye de yazabilirsiniz.
Ve like atın arkadaşlar. Bol bol like atın videolarımıza.
Evet, like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Arıgiller kanalını hızlıca bir beş yüz bin abone yapalım. Ondan sonra bir milyon.
Bence de arkadaşlar bol bol hemen buradan Arıgiller kanalına abone olmayanlar koşup gidip abone olsunlar.
Evet. Koşun gidin Arıgiller kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Gerçek hayatta bizi görmek istiyorlarsa.
Evet.
Gerçek hayatta yüzüm.
Eğer ki bu kanalımıza abone olmazsanız video çekemeyiz, atamayız.
Aa, evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi.
Sizlerin abone olması, like atması, yorum atması bizim için çok önemli. Ayrıca arkadaşlar, acaba işte Ece bugün video attı mı yoksa atmadı mı demek için bildirimleri açabilirsiniz.
Aa! Benim nuplarım bitti. Benim nuplarım bitti benim.
Ya.
Aa, arkadaşlar bildirimleri açarsanız eğer, eğer bildirimleri açarsanız video attığımızda sizin telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza, kullandığınız cihaza böyle bildirim gelir.
Evet.
Oradan da siz bizleri izleyebilirsiniz.
Çok güzel olur. Yaşasın. Oo, harika bence.
Woohoo!
Ece güzel bir şey yaptık ha.
Efendim.
Değil mi? Baksana.
Bence de güzel gidiyoruz.
Çok iyi, çok iyi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi Ece paralar birikti. Paralara bak.
Evet, şimdi şu müşterilerin bitmesini bekliyorum.
Allah'ım saf ya bu müşteriler. Düşüp düşüp duruyorlar. Heh.
Bu müşteriler sonsuzluğa gidiyor.
Şimdi ben ayakkabıları şey yapayım, doldurayım. Ayakkabılar yavaş satılıyor ya. Tişörtler çok satılıyor. Hop.
Evet, bence de.
Para. Arkadaşlar ben paranın içine giriyorum. Şu an hiç gözükmüyor muyum?
Bak sırada kimler var biliyor musun?
<laughs> Gözükmüyorsun.
Tişört, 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 ayakkabı, tişört. Ondan sonra yine tişört.
Evet, beş tişört bir ayakkabı. Baksana.
Abla ben şu an gözüküyor muyum?
Çok azıcık saçını ve ayakkabını görüyorum.
Tişört, tişört. Tişört, tişört, tişört. Tişörtleri yetiştiremiyorum. Gidiyorum, geliyorum Ece. Gidiyorum, geliyorum. Şuna baksana, taşı taşı. Çok görüyorsunuz Ece Hanım beni patron.
Evet, çalış.
Bu kadar çok çalıştırıyorsunuz beni.
Çalış Tuğba, çalış. Aa, altı yüz doksan altılığı mı alayım, dokuz yüzlüğü mü alayım?
Her zaman daha pahalı olanı al.
Her zaman daha pahalı olanı alayım.
Kaç paran var? Toplasana paraları. Bak burada da paralar birikmiş.
Şu anda doksan bir param var. Şu insanların bitmesini bekliyorum.
Onlar bitmez ki Ece. Sürekli yenileri geliyor zaten.
Bekle, dört tane kaldı. Üç tane kaldı. Yine dört.
<laughs> Hop.
Üç.
Bitti. Tamam.
Abla, ay anne.
İki.
Efendim kızım?
Şey, eğer ki onları yerleştirmezsen onlar bitiyorlar.
Evet aşkım. Ama yerleştirmem lazım ki para kazanalım değil mi?
Evet.
Hop. Tık tık.
Çok seni görüyorum.
Aleyna bir tişört koymayın, bitmiyor insanlar ya.
Tamam Ece bitmesin. Hadi onlar sıraya girerler. Sen şuraya geç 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 geç.
Neyse hemen ben topluyorum paralarımı.
Toparla. Bir şey daha alalım. Ne kadar bir şey daha alırsak o kadar iyi.
Oo.
Hemen şöyle ayakkabıları taşıyayım.
Yetmeyecek ki, dokuz yüz para olamaz o kadar hızlı. Daha anca iki yüz oldu.
Olur ya. Bakayım.
Paraları niye alamıyorsun abla?
Ya arkadaşlar çok az bir bizim malzemelerimiz pahalı şeyler yani kaliteli değil mi?
Ha, alıyor.
Çok para vermeniz lazım. Ece kuleyi.
Baksana daha sadece dört yüz oldu. Bu ayakkabının bir tanesi yedi yüzden başlıyor. Türkiye'de binden başlıyor.
Tabii canım. Heh, şöyle. Boşalt boşalt Ece, neredeyse boşaltmak üzeresin. Kafanı <laughs> görmeye başladım.
Daha sadece altı yüz oldu.
Güzel güzel iyi. Biraz daha yaparsak olacak.
yedi yüz.
Tamam.
sekiz yüze ulaştı mı?
Ya ben kasada durmak istemiyorum.
Abla gel şuradakileri de al. Bunları da al.
Ama sen patronsun Ece.
Ha?
Kasada sen durmalısın. Bu dükkanın patronu sen değil misin?
Benim. sekiz yüz yirmi altı.
Evet. Tamam.
Nedir sizden çektim?
Ee, patron, bize de bir maaş ikramiyesi verirsin artık.
Hayır.
Baksana çok çalışıyoruz.
Aa, tabii tabii vereceğim. Ama yani siz de size hem maaş vereceğim hem de buradan istediğiniz iki çift ayakkabı, üç çift de tişört almanıza izin vereceğim.
Üf. Çok iyi. Sağ ol patron ya. Ee?
Hangi ayakkabıları alırsınız?
Evet.
Bak Aleyna, sana ne öneriyorum biliyor musun?
Buradan renkleri göstersene Ece. Bakalım hangisini beğenecekler.
Gel bak.
Merhabalar, ben geldim. Ben geldim.
Merhabalar. Aleyna bak, sana pembe Nike ayakkabısı ve şu üstteki beyaz Air Force'u öneriyorum.
Evet. Güzel. Alırım vallahi patron. Severim ha.
Evet. Ondan sonra bakın arkadaşlar, renkler böyle.
Al.
Bilge, sana da e, mavi AirPods. Yok, mavi AirPods mu? O nereden geldi?
Air Force. <laughs> Air Force.
AirPods ve mavi Air Force. Aleyna'nın elindeki ve beyazı öneriyorum. Bakın burada da var işte böyle.
Bilge koş.
Hemen dokuz yüz param olmuş. Hemen alacağım en pahalısını.
Al bakalım.
dokuz yüz on altı param on altı kalacak ama olsun, alıyorum. İnşallah berbat bir
Al bakalım.
Hadi bakalım.
şey çıkmaz. Bir de düşünsenize kabin çıkıyormuş.
Ne çıkacak? Bakayım ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak?
Kabin çıktı.
Kabin çıktı.
Kabin. Bence şu kabini de alırsak bitecek ya, değil mi?
altı yüz. Evet bence de.
Hadi bakalım. Sen paraları biriktirelim.
Abla biraz paranı çizdin.
altı yüz seksen.
Ee?
Şu an sıfır param var. Sıfır. Sıfır.
Sefer, sefer, sefer.
Sıfır.
Benim, benim kaç para varmış? Okuyayım bir, bir, iki, beş.
bir, iki, beş varmış.
Bir, iki, beş. <laughs>
Evet.
Bilge'nin para sayması çok tatlı değil mi arkadaşlar? bir, iki, beş.
Arkadaşlar birden ona kadar sayabiliyor. Ama mesela o bir ile iki yan yana gelince on iki olunca bir iki diyor.
<laughs> Olsun kızım, okula gidince öğrenecek. Ha.
Evet. Okula gidiyor ki. <laughs> Boyama yapıyorlar.
Ama daha şey, anaokuluna bile gitmiyor. Kreş.
Kreş, evet. Ya Bilge'nin kreşi çok tatlı. İçeride böyle çok küçük bebekler var arkadaşlar. Böyle küçük küçük.
He. Hiç tişört, tişört alan yok mu? Tişört alsınlar da.
Şu anda ayakkabı, ayakkabı, tişört, tişört, ayakkabı, ondan sonra tişört, ayakkabı, ayakkabı var.
Oo, güzel. Şu boşalan yerleri hemen dolduralım. Resmen turuncu tişört doldurdum bir yere.
Buyurun beyefendi. Oha, bir yerde full turuncu tişört var.
Evet.
Turuncu tişörtlerimiz bedava. Aleyna şimdi bir tane mağaza var. Tamam, istediğim bir kıyafet mağazası. Ama kıyafet.
Tamam.
Ayakkabı değil.
Tamam.
Ee, kıyafet, ayakkabı da olur.
Tamam.
Ayakkabı, kıyafet. Hani üstümüze giydiğimiz her şey. O mağaza yarım saatliğine bedava.
Evet.
Alacağın ilk şeyler ne olurdu?
Vallahi Ece ne olurdu biliyor musun? En pahalı şey neyse gidip onu alırdım.
<laughs> Aleyna derseniz de arkadaşlar pahalı para o yani. Ben ne alırdım?
Şimdi.
Çocuk reyonuna gider, bedenine hiç bakmaz, her şeyi sepete bocalardım arkadaşlar. Sonra bedeninden ayıklarsınız zaten.
Evet, kıyafet kısmında öyle yapılır ama böyle mesela elektronik mağazası falansa giderim direkt bilgisayar, iPad.
Oo, iPhone on beş. Arkadaşlar iPhone on altı böyle her şeyi bocalarım yani. Bakayım kaç param olmuş. Belki alabiliyoruzdur. Ama ummuyorum. Sanmıyorum.
Burada da biraz para var Ece.
Orası mı? Orası neresi?
Şurada şeyde, kabinin orada ve şeyde.
Ha tamam.
Burası, sonra şurası.
Ay arkadaşlar sadece üç yüz, iki yüz elli para olacak gibi. Evet iki yüz altmış beş.
Kaç oldu? Ha, şuradaki çöpü de alayım.
Şöyle.
Ben alacağım onu, ben alacağım.
Ay pardon Bilge. Senin elinde varmış zaten kızım. <laughs> Koysana her yer çöpleri toplamış. Bak şurada da var Bilge. Gel.
Bakayım kaç oldu? üç yüz para kaldı. Güzel.
Tamam şurada da var para. Heh, onları da boşalt. Heh.
Bakayım. üç yüz otuz beş.
Tamam haydi bakalım.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki bölümde devam edelim bence.
Bence de istiyorlarsa yorumlara yazsınlar.
Noob'larımız da sırada kalsın. Evet. İstiyorsanız yoruma yazın.
Hadi.
Like, Arıgiller buna devam eder. O zaman videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bye bye.